Sarı sen de geldin mi? Gel. Gel bakayım, gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel bakalım sana da bir parça vereyim. Gel şu parçayı al, onu da bırak, şunu al bak, şunu şunu. Al onu hadi git bir kenara. Bu, bu develer seni dövmesin. Bunu mu istiyorsun? Ya bunlarda bir şey yok oğlum, bunlar kuru kemik. Onu biraz kemir de bari. Başka var mı bilmiyorum, ufak. Al şurada biraz daha, biraz ufağı var. Al oğlum gel bunu da al. Hı, biraz sonra sekiz tane olurlar. Daha öbürleri gelmedi. Bunlar erken geldiler bugün. Her gün kasaptan getiriyorum, arkadaş veriyor sağ olsun. Yılmaz kardeşim. Valla fazlasını ben de böyle bunlara veriyorum. Beraber geziyor sokaklarda. Hep beraber toplanıyor. Fareli köyün kavalcısı gibi. Deli çoban gibi <laughs> ortalıkta. Bu şekilde <laughs> iyicene tam kışlık mod. Böyle geziyor vallahi hayvanlarla. Ya ama gece güzel uyuyor ya. Yalnızlık da güzel.